Charles Dickens'ın Büyük Umutlar isimli eserinden 10 edebi alıntı. Onu mantığa, sözlere, huzura, umuda, mutluluğa ve tüm caydırıcı sebeplere rağmen seviyordum. Gözyaşlarımızdan asla utanmamıza gerek yoktur. Acı diğer tüm öğretilerden daha güçlüdür. Soru sormazsan yalan da duymazsın. Ey bunu okuyan kişi, bir an dur ve ilk halka oluşturulmamış olsaydı seni hiç bağlamayacak demir veya altından, diken veya çiçekten oluşan uzun zinciri düşün. Cennet biliyor ya, gözyaşlarımızdan utanmamıza gerek yok. Çünkü onlar dünyanın kör edici tozları üzerine yağan yağmurdur. Eğildim, kırıldım ama umarım daha iyi bir şekil aldım. Hiçbir şeyi görünüşüne göre değil, her şeyi kanıta göre değerlendir. Bundan daha iyi bir kural yoktur. Kısaca doğru olduğunu bildiğim şeyi yapamayacak kadar korkaktım. Tıpkı yanlış olduğunu bildiğim şeyden kaçınamayacak kadar korkak olduğum gibi. Okuduğum her satırda sen varsın.